Mide çeperinde oluşan kanser, genellikle 50 yaşın altındaki erkek bireylerde daha yaygın olarak görülür. Mide kanserinin nedenleri tam olarak bilinmese de, peptik ülsere sebep olan Helicobacter pylori adı verilen bakterinin etkisi bu hastalıkta ön plandadır. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Mide kanseri, büyük çoğunluğu midenin iç yüzünü kaplayan mukoza adını verdiğimiz kısımdan kaynaklanır ve adenokarsinom olarak adlandırılır. Mide, karnın üst kısmında yemek borusu ve 12 parmak bağırsağı arasında yer alır. Skuamöz karsinomlar, lenfomalar ve kas tabakasından gelişen tümörler daha ender görülür. Mide kanserlerinin yaklaşık %40'ı, midenin çıkış bölgesine yakın alt kısımlarında, %40'ı midenin orta kısmında, %15 kadarı da yemek borusuyla bağlantı kısmı olan, midenin üst kısmından köken alır. Hastaların küçük bir kısmında, midenin birden fazla bölgesinde aynı anda tümör oluşabilir. Mide kanserleri komşuluk yoluyla yemek borusu, ince bağırsak, pankreas gibi komşu organlara, lenfatik yolla lenf nodlarına ve kan yoluyla vücudun diğer bölgelerine yayılabilir. Mide kanseri nasıl oluşur? Vücudumuzda sağlıklı hücreler düzenli bir şekilde bölünür ve büyürler. Bu işlem DNA adı verilen ve her hücrede bulunan genetik materyal tarafından kontrol edilir. DNA'daki bazı genler, hücrenin doğru zamanda bölünmesini ve gerektiğinde doğru zamanda ölmesini düzenler. Bazen bu genlerde aşırı hücre çoğalmasına yol açacak yapısal değişiklikler oluşabilir. Tüm kanserler arasında en sık karşılaşılan dördüncü kanser olan mide kanseri, midenin herhangi bir bölgesine yerleşen ve genellikle lenf bezleri, karaciğer, akciğer gibi organlara yayılabilen özelliktedir. Mide kanseri çeşitli nedenlerden dolayı, mide mukozasında kötü huylu tümörlerin gelişmesi sonucunda gerçekleşir. Erkeklerde, kadınlara oranla daha sık rastlanan mide kanseri, son yıllarda teknolojideki gelişmeler sayesinde erken teşhis edilip, doğru tedavi uygulamaları ile kontrol altına alınabilmektedir. Mide kanserinin nedenleri nelerdir? Midenin inflamasyonu olarak tanımlanan gastrit, uzun süren bir anemi tipi olan pernisyöz anemi ve mide yüzeyinden çıkıntılı yapılar olan polipler bu riski arttırmaktadır. Mide kanseri riskini artıran diğer faktörler ise şunlardır. Sigara içmek, fazla kilolu veya obez olmak, tütsülenmiş ve tuzlu besinleri fazlaca tüketmek, fazla turşu tüketmek, düzenli olarak alkol içmek, ülser dolayısıyla mide operasyonu geçirmek, A kan grubu, Epstein-Barr virüs enfeksiyonu, bazı genler, kömür, metal, kereste veya kauçuk endüstrisinde çalışmak, asbest maruziyeti, ailede mide kanseri olan biri olması.
Mide kanseri, midedeki hücrelerin genetik materyal olan DNA'sında değişiklikler olmasıyla başlar. Bu değişiklikler sağlıklı hücreler ölürken, kanser hücrelerinin çok hızlı bir şekilde bölünmesini ve yaşamasını sağlar. Zamanla kanser hücreleri birleşerek sağlıklı dokuyu yıkar. Böylelikle vücudun diğer bölgelerine yayılabilir. Mide kanserinin belirtileri nelerdir? Mide kanseri erken dönemde hiçbir belirti vermeyebilir. Mide kanserinin belirtileri arasında ilk göze çarpan, hazımsızlık ve şişkinliktir. Etli gıdalara karşı isteksizlik de mide kanseri belirtileri arasındadır. Mide kanserinin ileriki safhalarında ise, karın ağrısı, bulantı, kusma, yemek yedikten sonra şişkinlik, kilo kaybı görülmektedir. Özellikle daha önce benzer şikayetleri olmayan 40 yaş üstü hastaların, hazımsızlık ve kilo kaybını mutlaka önemsemeleri gerekir. Mide kanseri belirtileri, hastalığı erken evrede yakalamak adına çok önemlidir. Çeşitli sindirim sistemi bozuklukları, mide bölgesinde ağrı ve hazımsızlık şikayetlerini fark eder fark etmez uzman doktor kontrolüne başvurmak, mide kanserini erken evrede yakalamak için çok önemlidir. Mide kanseri belirtileri. Asidit ve geğirme. Mide asidinin yükselmesi ve geğirme sorunu, mide kanseri vakalarında çok sık karşılaşılan belirtilendir. Ancak bu şikayetleri yaşayan herkesin mide kanseri olacağı anlamına gelmez. Doluluk hissi. Mide kanserinin belirgin belirtilerinden biri de, yemek yerken normalden daha erken fazla doymuş hissetmektir. Uzun süren doluluk hissi, kilo kayıplarına neden olabilir. Kanama ve yorgunluk. Mide kanseri, erken dönemde mide içinde kanamaya neden olabilir. Sürekli kanama da anemiye neden olabilir. Kırmızı kan hücrelerinizin azalması ile birlikte, daha soluk görünmeye, nefes nefese kalmaya başlayabilirsiniz. Bazı vakalarda kan kusmak da görülebilir. Kan pıhtıları. Mide kanseri olan kişilerde kan pıhtısı olma oranı daha yüksektir. Bu nedenle ani göğüs ağrısı, nefes darlığı ve bacakların şişmesi durumunda, acil olarak kanın pıhtılaşmasını önlemek gerekir. Bu durumda vakit kaybetmeden uzman bir doktora başvurmak gerekir. Bulantı ve yutma güçlüğü. Mide kanseri belirtileri arasında, bulantı ve yutma güçlüğü hissi oldukça önemlidir. Mide kanseri olan kişilerin yarısından fazlasında görülen en belirgin belirtilerden ikisidir. Bu semptomlara mide ya da göğüs kemiğinin altındaki ağrı da eşlik eder. İleri evre mide kanseri belirtileri. Mide kanseri ilerlediğinde dışkıda kan görülmesi, batında sıvı olması, iştahsızlık ve kilo kaybı belirtilerle karşılaşılabilir. Mide kanseri bazen hiçbir belirti vermeden, gizlice ilerleyebilir. Belirtiler geç dönemlerde görüldüğünde, hasta cerrahi müdahale şansını kaybetmiş olabilir. Bu nedenle erken teşhis mide kanseri için çok önemlidir. Mide kanserinde erken bulgulardan biri, tümörde meydana gelen hafif kanamaya bağlı olarak, dışkıda gizli kan arama testlerinin pozitifleşmesidir. Kanamaya bağlı olarak ortaya çıkan kansızlık, rutin kan tetkiklerinde saptanabilir.
Erken dönemlerde hazımsızlık ve hafif ağrı şeklinde, başka hastalıklarla karışabilen belirtiler bulunabilir. Hastalık daha ilerlediği zaman, iştahsızlık ve kilo kaybı belirgin hale gelir. Bu belirtilerden bir ya da birkaçına sahip olmak, mutlaka mide kanseri olduğu anlamına gelmez. Peptik ülser gibi daha sık görülen başka hastalıklar da benzer belirtilere yol açabilir. Mide kanseri türleri nelerdir? Adenokarsinoma. En yaygın olan mide kanseri tipidir. Mide iç yüzeyini örten glandüler yapıdan tümör oluşur. Lenfoma. Bağışıklık sisteminde görev alan lenfozit hücrelerinden köken alır. Sarkoma. Yağ doku, bağ doku, kas dokusu veya kan damarlarından köken alan kanser tipidir. Metastatik kanser. Meme kanseri, akciğer kanseri veya melanom gibi diğer kanserlerin mideye yayılması sonucu görülen, primer kanser dokusu midede olmayan kanser tipidir. Mide kanserine ne iyi gelir? İngiliz karbonatı. İngiliz karbonatının en önemli faydalarından birisi, kanseri önleyen yapısı. Yapılan araştırmalara göre düzenli bir biçimde karbonatlı su içmek, kanseri tedavi edici etkisinin yanı sıra, tümörlü hücrelerin tedavisini de daha kolay bir hale getiriyor. Karbonatlı su uygulanışı. Sabah, öğlen ve akşam yemeklerden bir saat önce, bir su bardağına tepeleme bir çay kaşığı karbonat ekleyin ve üzerine bir miktar kaynar su ilave ederek, iyice karıştırarak çözülmesini sağlayın. Ardından, bardağın geri kalanını klorsuz su ile tamamlayıp içebilirsiniz. Bu uygulamaya bir ay boyunca devam edin. Hastalığın seyrine göre sonlandırın veya devam edin. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.